Arkadaşlar selam, Ankara, Angora'dan selamlar. Gala'dayız. Gala'nın 12. katındayız. 139 numaralı dairedeyiz. Nette net 50 metrekare lazer metre ile ölçülmüş, ince hesaplar yapılmış 1+1 bir dairemiz. Daire çok ufak olduğu için kamerayı ben alıyorum. Çok teşekkür ediyorum. Çok şahane, çok güzel bir balkonumuz var. Balkonumuz yüksek kat olduğu için manzaralı, Nevadyum'u görüyor, bütün Ankara'yı görüyor diyebilirim. Burada cici bir mutfağımız var. Çok kullanışlı, keyifli bir mutfak. Burada buzdolabı yeri var. Tertemiz bir banyosu var. Çok geniş, ferah bir banyo. Çamaşır makinesi için yeri de var. Dolapları da güzel. Burada bir odamız var. İdeal ölçülerde bir yatak odası. İçerisinde mülk sahibinin özel eşyalar olduğu için oranın fotoğrafı videosunu çekmiyorum. Alıcısına